30 bin parfüm, şişe ve pipi, 5 yıldız otel, İstanbul City. Odalar pafküf, hepsi hepatit. Onca mavi tikli popolar sikik. Hayat selavi, herkes konuşur. Yapamayan herkesin dili kurşun. Lambo Diablo, orospu rujlu. Yapıştı şeytanlar yakama baba. Geçmişim kafamda tasması zaman. Kadınlar yalan ve yok empati. Girdim ortama, taradım tütü tütü. Kız sevdi, buldu beni sempati. Ex aşkım hala peşimde değil, hala deşifre değil. Normal bir hayatı var. Şöhret ve para güç getirdi sanarken silahı kafama dayadılar. Bastım papeli Yahudi gibi, yıkandım içinde jacuzzi gibi. Hala tüm ülke avucum içi, aklında bulunsun kodumun piçi.
Gel ara beni. Dodge Charger.
Psikoz geçirdim evi yazmaz kitap.
Abi ellerine sağlık. Çok güzel. Şarkı da çok iyi. O zaman